Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sıfırdan Skyblock, sıfırdan 10 Goleme Skyblock 3. bölümüyle birlikteyiz. Bugün yanımda Oğuz var sadece. Biz 3 bölümü arda arda çektiğimiz için önce Mert elendi uykusundan, ondan sonra Furkan elendi uykusundan. Birazdan ben de eleneceğim, az kaldı. Bugün ne yapacağız? Geçen bölümde buğday farmı, nether farmı, bir de şey kurduk. Ağaç farmını kurduk. Bu bölümde karpuz farmı yapacağız. Ondan sonra karpuz farmı yapıp az da olsa karpuz biriktireceğiz. Sonra başka ne farmı yaparız? Ne? Sesin gitti.
Kabak farmı var kanka sırada.
Kabak farmı, kabak farmı ile buğday şey yaparız. Hemen ben malzemeleri alayım. İzle 1. Ve gidip arkadaşlar piston alın. Ondan sonra
Son üretin arkadaşlar.
şöyle ışık taşı alın. Ondan sonra başka da bir şey lazım değil. Taşla toprak. Bir de dur şey alacağız. Şuradan tarım malzemesi alacağız. Onu da hemen alalım. Şimdi önce karpuzla bal kabağına aynı şeyi üretiyorum kanka, haberin olsun. Çok büyük yapmaya gerek var mı yoksa?
Yok, küçük yapsak yeterli zaten, mantığını anladıklarında anlasalar yeterli yani.
Aynen öyle. Bizim şu an 30 şeyli yapacağım ya.
Daha kanka biz de zaten büyük versiyonu gösteririz daha sonra zaten bizdeki olan.
Aynen aynen.
Zamanla büyütülecek listeyle hani büyük ne nasıl olduğunu görürler yani.
Yani doğru. Şimdi zaten şu olsun. Şuradan hemen şundan alalım. Şimdi arkadaşlar nereye yapacağız? Şuraya hemen yaparız. Ben VIP olmadığım için şuraya hemen küçük bir yer yapacağım. Kanka sana zahmet şurayı bir doldursana ya.
Çok basit aslında da yapmaları lazım sadece. Bekle.
VIP'sin, gel hemen şuraya bir 5 dakika doldur ya.
Neyle dolduruyor? Toprakla mı?
Taşla taşla gel.
Taşımız yok. Dur bekle, taş alacağım.
Aldım aldım aldım, gel attım.
Ha,
Şuraya şöyle ileri doğru bir 5 sıra çeksene.
3, 2, 1 başla. Arkadaşlar VIP alın.
Abi alın VIP alın ya, yemin ediyorum. Eziyet, yemin ediyorum eziyet ya.
Böyle Usame gibi VIP almasanız daha böyle 2 saat uğraşırsınız.
Şuraya da iki tane koy. Var mı daha?
Dolu dolu.
Şimdi arkadaşlar şöyle toprakları koyalım. Şöyle şöyle toprakları koyalım.
Bu kadar yeter mi? Yeter gibi.
Yeter yeter.
Bir şey getirsene ya. Taş getirsene ya. Bu toprak koymayayım buranın arkasına. Taş al getirsene. Şimdi önce arkadaşlar şöyle.
Attım. Attım attım.
Attın mı? Kürek lazım.
Hemen.
Neyse tamam, daha lazım değil ya. Daha lazım değil. Sen yine de git kürek getir de. Kürek şey yapalım. Şöyle bir piston, bir taş koyun. Bir piston, bir taş, bir piston, bir taş, bir piston, bir taş. Tabii taş, başka şeyler de koyabilirsiniz. Burası aydınlık yer değil. Şu an taş koyuyorum. Aydınlık olmazsa arkadaşlar şey koymanız lazım. Bilginize. Hemen hatta koyayım ya. Işık taşı koymanız lazım. Aydınlık olması için ışık taşı koymanız lazım. Şöyle hemen ışık taşlarını alalım. Az bir şey yapacağız zaten. Işık taşlarını koyalım. Arkadan kapı sesi gelmiştir illa. Buranın arkasına su koymamız lazım ama. Şuranın arkasına su koymamız lazım. Onu da nasıl yaparız? Şöyle, şöyle, şöyle. Bir dakika dur. Bunda bir de çok basit kanka. Basit olma olayı ne söyleyeyim mi?
Ne kanka, söyle, dinliyorum ben sana.
Basit olma olaylarından biri herhangi bir şalter vesaire kullanmayacağız şimdi.
Aa, o zaman daha iyi kanka. Bayağı iyi hatta.
Aynen işte herhangi bir şalter falan kullanmayacağımız için çok kolay bir şekilde olacak. Şimdi arkadaşlar.
E, arkadaşlar diyecekler yani nasıl olacak?
Heh, bak.
Gösterin bize.
Bakın.
Şimdi benim gibi eski düzen arkadaşlar olursa kesin şalteri koyar. Ben şaltersiz yapamam arkadaşlar.
Ama şu an bir şey hatırlamam lazım. Bunu buradan mı koyuyorduk? Yoksa bir yönden mi koyuyorduk? Onu hatırlamam lazım. Bir dakika.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Bir dakika. Şu an bir şey beynimi zorluyorum. Ha tamam. Şöyle yapıyorduk. Tamam buldum. Şöyle şuraya koyduktan sonra yukarıda
Kanka Usam biz direkt yani farm sistemlerinin olduğu bir ada yapıyoruz aslında bize bakma.
aynen direkt şöyle. Şöyle arkadaşlar getiriyorsunuz. Şuraya mı koyduk? Ay bir dakika dur, beynim durdu şu an lan.
Şu an benim bir beynim durdu da bunu nasıl koyuyordum lan ben? Bayağı
Arkasına koymuyor muydun kanka?
bir dakika. Redstone nereye koyuyordum onu hatırlamaya çalışıyorum. Şuranın üzerine koyuyordum. Bir dakika silinecek kadar. Allah Allah. Ben şu an niye beynim çok yoruldu nedense. Gece saat 2:30 olduğu için arkadaşlar beynim yoruldu. Bir dakika bakacağım.
Usam kendini zorlayınca böyle oluyor.
Buraya yapmamıştım da ben nereye yapmıştım o farm sistemini?
Kanka şeyin Berk'in adasına yapılmıştı sanırsam.
Aynen. Neydi onun ismi?
Ben sen 35 35.
Onun adasını yapmıştım. Dur bakacağım ya ben. Tamam. Şunun arkasına nereden koyuyorduk ki onun arkasına? Ha tamam buldum.
Fırın sistemi vardı kanka.
Tamam buldum. Unutuyorum ya. Var ya unutkanlık başladı.
Arkadaşlar tam Alzheimer oluyor.
Allah Allah yine olmadı. Oğlum adamı buklu lan. Kanka.
Evet kanka, dinliyorum ben seni.
Adamı buklu yoksa bana mı öyle geliyor? Neden olmuyor?
Kanka biz bir yerde hata yapıyoruz çünkü.
Kanka hata yaptığım bir yer yok ki. Şunu ha pardon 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 pardon. Hata yaptığım yeri hemen arkadaşlar gösteriyorum. <laughs> Çok gülünç bir hata. Şimdi şuraya redstone'ları geçir. Kır şurayı, kır şurayı, kır şurayı, kır şurayı, kır şurayı, <laughs> kır şurayı. Hata yaptığım yeri şimdi gördükleri zaman dalga geçecekler benimle.
Sen kendine bile geçiyorsun yani.
Kanka çok ciddiyim, çok dalga geçecekler. Şunun üstü kapandığı zaman çalışıyor arkadaşlar. Onun üstü kapanmadığı zaman taş var mı elinde?
Taş yok.
Neyse kırık taş koyacağım. Şunun üstü şöyle kapanmadığı sürece çalışmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra şuranın önüne su sistemi şimdi yapacağız.
Z1. Kanka şu şey Yunstone'la artık yap.
Yapacağım. Üretim de şu an kanka. Seri üretim artıyor. Seri üretim arttığında tamamen başlayacağım.
Bunu böyle kapatın arkadaşlar. Çapa getirsene.
O tamam, şimdi buraya taş farmı yaparız. Tam olur.
Tamam, çapa getirsene.
Peki.
Çapa çapa.
Çapayı ne yaptılar da bizimkiler?
Yok mu şurada? Diğer yerde olsa.
Almışlar kanka dur.
Şuradadır, şuradadır. Yo, burada yapsana bir çapa.
Almışlar götürmüşler. Vay arkadaş. Kızlar.
Çapa yap bir.
Yaptım bir yere.
Şimdi arkadaşlar yaptın mı? Heh. Karpuz yapıyorum ilk. Kemik getir. Şimdi şuraya su koyacağım direkt. Yanlış yere koydum. Tamam. Şuradan kır. Taş gitti <laughs> amına koyayım. Şuraya da şöyle bir su koyalım.
Neyse kemikle beraber gittim ben de.
Heh, tamamdır. Şuraya da şöyle iki toprak. Şey lazım. Huni lazım bize. Hemen hunimizi de koyalım.
Huni var, huni var. Huni aldım ben.
Aldın mı?
He, aldım. Neredesin? Huni'yi nereye koyayım?
Gel. Şuraya yo yo oran oraya bak, kıracağım şimdi.
Adana sen
Oraya bir chest bir huni koy. Oraya bir chest bir huni.
kanka bir daha koy oraya. Oraya bir blok koy çabuk. Tamam. Şimdi kır.
Ha, onun altına da huni koy. Şimdi arkadaşlar farm dediğiniz böyle olur. Kemik tozu hemen alalım şuradan. Kemik tozuyla hemen büyütün ki hemen çalışmaya, faaliyet vermeye başlasın. Bunun üstüne de hemen bir bal kabağı yaparsınız. Camla kapatıp güzel şeyler yapabilirsiniz. Hemen üstüne de dediğim gibi tekrardan şey koyacaksınız. Arkasına su koyacaksınız. Şu üstünü kapatıp şöyle.
Ben şu an böyle yapıyorum ama siz böyle yapmayın. Tekrardan arkasını böyle kapatıp, ama bunu yapmanızı tavsiye etmem arkadaşlar. Hani tek sıra olsa daha mantıklı. Üstlere yapmak daha zor olur. Bakın karpuzu kırdı. Bu böyle burada duracak ama diğer yerlerde kırdığı zaman bu sefer daha çok olacak. Karpuz farmını da yaptık. Ne kaldı bizim şeyimizde? Bal kabağı kaldı. Bal kabağını yapacağız. Yumurta. Şu an bal kabağını da durdurak yumurta. Yumurta farmı yapalım bir. Bakın yeni başlayanlara çok güzel yardımlar yapıyoruz. Yani bu bir yardımdır yani. Siz hani benden oyundan para istiyorsunuz arkadaşlar. Bazılarınıza vermiyorum. Kasmadığınız için vermiyorum. Açık açık söylüyorum. Bazılarınıza ciddi anlamda vermiyorum. Ama size taktik veriyorum. Yapın şunu diyorum. Yapmıyorlar. Ben şimdi ne yapayım arkadaşlar? Doğru değil mi olsun?
Doğru. Ben kanka ben zaten şu an bak mesela adamlara para kazansın diye farklı farklı işler veriyorum. En işe yaramayacak iş bile olsa adama gidiyorum. Şunu yap diyorum. Şu kadar para kazanırsın diyorum.
Biz söylüyoruz.
Yeter ki yapsın yani. Ha, yaptırdığım işlerden biri mesela ne diyeceksin? Gidiyorum adamlara elinden kil veriyorum abi. Gidiyorum kil parçalayın diyorum. Elinizden hiçbir şey gelmiyorsa bu gelsin diyorum.
Bakın yumurta farmı yapmak da çok kolay. Bakın yumurtanın da siteyi nereden baksanız 64K. Siteyi 64K yumurta. Oğlum o değil de ben burada hangisi yumurta diye belirlememişim. Çok sıkıntı olur. Bunu bir belirleyeyim, üzerine yazayım yumurta diye.
Kanka üçüncü sıradaki.
Dördüncü kanka. Bayağı bir param gitti yumurtaya.
Bak
Şimdi arkadaşlar önce şuraya sandığımızı koyalım. Sonra şöyle 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3.
arkadaşlar bir de her zaman mümkün olduğunca ortağınız olsun. Tek başlamayın oyuna. Çünkü ortaksızken canınız sıkılır.
Ama dolandırılmayın, dikkat edin.
Hı.
Kanka şunu aşağı doğru uzatır mısın?
Söyle, nereye uzatayım kanka?
Şu yumurtayı aşağı, şurada kırdığım yeri aşağı doğru uzatır mısın? Aşağıdan benim ineceğim şekilde de uzat yani. Ben şuraya koyayım elmas chest'i. Bağla. Bağla. Huni ile birlikte bağla. Yani nasıl bağlayacağını biliyorsun değil mi?
Bağlı şu an sıkıntı yok.
Yan duracak şekilde bağlanacak, haberin olsun. Bekle, bağla. Heh, öyle hepsi birbirine bakıyor değil mi?
Şöyle birbirine
Oğlum ben ne güzel yapmıştım, buraya ayarlamıştım. Sen kaynak yapıyorsun abiciğim.
burası tamam.
Olmaz ki böyle ya.
Şimdi burası tamam arkadaşlar. Bu lobi çekip yapıyorduk değil mi yumurtayı?
Evet, lobi çekiyoruz da benim adada olmamam lazım önce.
Sen adamı olmamam mı lazım? O zaman bir adadan siktir olup gider misin?
Adadan çıkmış şey yapmam lazım. Spawn çektim kanka.
Şimdi arkadaşlar size yumurtanın kolayca olma şeyini söyleyeceğim. Şöyle önce gel, önce gel. Önce işine bak. Ben şu bitireyim önce farmı tam. Şunun yanlarını kapatın. Camla yapma sebeplerimden biri, bakın adamı açıyorum. Adanın ismi bu. Gelip buradan bakabilirsiniz. Ne yapmışım, ne yapmamışım görebilirsiniz. Bu hesapta olduğum zaman bilin ki video çekiyorum. Gelip ziyaret edebilirsiniz adayı.
Bak, en basitinden bak bir farm merkezi yaptım aşağıya şimdi. Hem farmlarımız yani gelen kaynakları nereden kontrol ettiğimizi görecekler. Yani en basit bu şekilde.
Yani.
Ya bir de kapatıyoruz tabii etrafını, o ayrı da biz. Çirkin gözükmesin diye.
Al işte. 5 tane işin için cam alacağız. Kanka bir adadan ayrılsana.
Ayrıldık abi.
Şimdi slash lobby. Tekrar gelin adaya. Gelin. 34 kişi oynuyor. Bakın siz saati anlayın artık. 34 kişi oynuyor yani. Of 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 of.
Oldu.
Tamamdır.
Oldu mu?
Dur dur bekle. Şey yapıyorum. Ben <laughs> buraya geri nasıl çıkacağım ya? Bir tane daha attım. Artık yumurta istemeyeceksiniz yani, o kadar söylüyorum arkadaşlar. O kadar yumurtanız olacak ki yumurta istemeyeceksiniz.
Yani bir de inek şeyini göstererek süt muhabbetini.
Aynen. Şimdi 3 tane oldu. Birleşmişler mi? Birleşmemişler. Şimdi 4 gelecek. 4'ü de koydum. Biraz zaman alıyor arkadaşlar ama sonra güzel paralar kazanıyorsunuz.
Slash spawn çeksem olmaz mı kanka? Denedin mi sen?
Tam da hata veriyor kanka bana.
Hata mı veriyor? İlla lobi çekmen lazım.
Hı hı.
Lobi çektik yine. Kaç tane kalmış? Ve bunun üzerine ekleyebilirsiniz. Yani böyle bir stek alın yumurta. Tamam mı arkadaşlar? Bir stek yumurta alın. Hemen çıkartır parasını.
Ya kanka zaten videonun sonunda bize bizim şu üretim adasını gösteririz. Yumurtaları nasıl farm yaptığımızı, hani biraz daha geliştiğimizde ilerleyen zamanlarda nasıl bir farm sistemi yaptığımızı gösteririz.
Ya onu kanka ileride gösterir. Şu an göstermeye gerek yok.
Ya en basitinden gösteririz işte.
Bakın arkadaşlar gösterdim. Yumurta taktiğimle gösterdim bakın. Bak bunu normalde kimseye göstermiyordum. Ya ben bu farmları yaparak bakın ciddi söylüyorum. Millet bana bu farmları adasına yapmam için para veriyor. Bak çok ciddi söylüyorum, para veriyorlar. Ha, geçen bir tane çocuk yazdı. Abi dedi bana şu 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 farmı yap. 15 pigman vereyim dedi. Yapacağım farmlar bak söyleyeyim. Karpuz farmı yap dedi. Bakkal bal kabağı farmı yap dedi. Elma farmı yap dedi. Yumurta farmı yap dedi. Nether wart sistemi yap dedi bunun büyük haline. Ondan sonra şeker kamışı farmı yap dedi. Abi dedi vereyim paranı. Ben dedi, tamam dedim. Gittim 15 pigman'a anlaştım. Adama yaptık bir günde adasını. Bir günde 15 pigman para aldım. Şimdi bakın arkadaşlar. 15 tane bakın şu oyun sürecinde birazcık daha video süresi geçtikten sonra şunları toplayayım. Tam gelebilirsin kanka artık hadi. 10 tane yumurta topla.
İzin var yani artık.
Aha.
Sıkılmıştım çünkü.
Bakın elma aldığınız zaman da gidin kendinize bir balta alın. Hero servetle vesaire bir şey çat çut. Ondan sonra servetiyle kırdım. Tamam mı? Şu kadarcık yerden bu kadarcık şey çıktı. Bunu da böyle yaparak çok para kasabilirsiniz arkadaşlar. Çok ciddi anlamda söylüyorum. Bak buradakini de almamışım. Bakın bir kere kırışımdan ne kadar para kazanacağız görelim. Ya biz taktikleri veriyoruz da işte yapan yok. Bak tek kırışımda ne kadar para gelecek. Bak bunu kırdınız diyeyim, tamam, bunu kırdınız. Hemen gelin buradan. Şunu koy şuraya. Hemen gelin buradan. Hemen bir kasılın. Şu olana kadar. Şimdi bak.
Tamam, bir de bunun yanında şey de kuralım kanka. Kabak da kuralım. Zaten kabak kurmak.
Ha, kurarız, onu da kurarız. Onu da kurarız. Bir dahaki bölümde kurarız onu. Şimdi kurmaya gerek yok.
O bilgisayar çöktü. Dur, ne yaptın? Bakın arkadaşlar, hiç şey yapmıyorum. Görüyorsunuz. Bunu böyle iki kişi yaparak çok güzel paralar kasabilirsiniz. Makinemizi kapatalım. Şöyle buğdaylarımızı, nether wartlarımızı alalım. Kastığımız ürünleri teker teker bakalım. Ne kadar havuç çıkmış kanka. Havucu bağlasana kanka beni. Ben de bir havucun oraya ineyim. Bir dakika. Şu havuca mı gidiyor şu sandık? Bakın 57 tane de karpuz çıkmış. Şu an daha yeni yeni bak. Bir stek hemen karpuz oluşmuş. Adada kasılırken. Ne kadar yumurta olmuş mu hiç? Yumurta da olmamış.
Kanka bak bu arada şuradan giriş zorlanıyorsa bak şuradan ben giriş yeri ayarladım şu an.
Aa bak çim. Ha.
Bak gel be.
Bir dakika şu.
Buradan aşağıya giriş yeri yaptım arka tarafta.
Aha.
Sandık odasına direkt gider gibi var. Şu yolu takip et.
Bir dakika tam gördüm.
Yumurta da aynı şekilde.
Gördüm. Bakın tohum da yedirebilirsiniz böyle. Birbirleriyle sikişmesi için. Böyle tohum yedirin. Küçük yavrular olur. Direkt sonra <laughs> slash lobby çekin. Bunları böyle büyütebilirsiniz. Şimdi gidelim satalım. İz ve 1. Ay pardon. İz ve buz. Buza gidiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Önce havuçlarımızı satalım. Ay havuç diyorum ya. Buğdaylarımızı satacağız. Ama buğdayı buğday yapmamız lazım. Hemen yapalım şurada. Crafting table'la. Şurada buğdaylarımızı yaptıktan sonra bir de arkadaşlar kusura bakmayın, hani akşam akşam çektiğim için şu an biraz sesim kötü olabilir. Bilginize. Yani bana sonra demeyin videoda niye böyle şey sessiz konuşuyorsun diye. Çünkü şeyim hem biraz rahatsızım hem de 3-4 tane video arda arda çektik. Şimdi arkadaşlar satalım şuraya. 160, 100, 200K para geldi buradan. 200K para geldi. Şuradan da 100K para geldi. 300K paramız oldu. 300K paramız oldu. Nelerimiz oldu? Bir yumurta farmımız oldu. Yumurta üretse bir yumurta farmımız oldu. Kanka buna su koymamız ya da çimen koymamız gerekmiyordu değil mi?
Hangisine?
Bu yumurta farmına.
Kanka su koyarsan daha hızlı verim oluyor diye biliyorum burada.
Allah Allah. Seninkinde çimen yoktu değil mi?
Bende hiçbir şey yok kanka.
Yani bu sonra şuradan arkadaşlar elmanızı kasın. Elma kasmak da çok kolay. Ahtapot çıkıyor. Ahtapotun da elmasını ahtapottan da şey çıkıyor. Buradan direkt şeye mi gidiyor arkadan?
Ya bir şeyler yapıyorum da hadi hayırlısı bakalım.
Elmanın deposu nerede? Elmanın deposu.
İshome kanka. İshom. Home ayarladım buraya. İshome 2.
İzon 2. Bakın. Mürekkep kesesi çıkmış bak hemen.
Siyah boya arkadaşlar. Siyah boyanın siteğini 64K. Şey 20K.
Aynen. Yani arkadaşlar çok kolay aslında para kasmak da. Neyse bugünlük de bu kadar diyelim kanka. Yani iki tane daha farm gösterdik.
Yani kesinlikle artık.
10 M paramız var hala. Bugün para kasamadık. Hatta bir M paramız gitti. Bugün para kasamadık. Bugün farm gösterdik sadece.
Kanka zaten her zaman para kasacak diye bir şey yok.
Yani şimdi bu farmlar bize aynen.
Bak şu an şu an hem adayı güzelleştirdik. Bak hem adamızda bir şey var artık. Elma farmını direkt görebiliyoruz. Sol tarafa gittiğimizde havuç farmımız var. Sonra nether wart farmımız var. Şimdi yakında taş farmını da ekleyeceğiz. Zaten kabak farmı ile karpuz farmı aynı.
Bakayım. Buna şey de ekleyebilirsiniz.
Yumurta farmı
Şeker kamışı farmı da aynı.
aynen şu şeker kamışı farmını da buraya ekleriz. Yani başka eklememiz gereken bir şey var mı? Şu an aklıma gelmiyor. Taş farmı var kanka. Taş farmı zaten ileriki aşamalarda biraz yorulmaya başlayacağımız zamanlar açılardan.
Evet. Taş farmında ama elmas kazmamız olması lazım.
Evet. Ve onu da nereden alıyoruz?
Ben satmıyorum kanka elmas kazma.
Yapmaya.
Aynen. <laughs> Demir kazma alabilirler. Neyse gel bitirelim videoyu. Arkadaşlar bugün yaptıklarımızı gördünüz. Artık bir dahaki videolarda yeni şeyler göstereceğiz. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Neyse, videoyu biterken gene havuç yiyeyim de ben.
Bay bay.